O tepeye çıkacağız. Arka taraftan, yaylanın arkasından dolaşıp o tepelere tırmanıp oradan bu tarafın fotoğrafını çekeceğiz. O uçurumları aşağıya doğru göreceğiz oradan.
Ne?
Açın bakın fotoğrafa, kırmızı ev çekiyor.
Fantazisi Ha boş ver bana ya yalan ya çekme.
Kırmızı evde senin işin kırmızı evde.
Bir de dolgunluk verecek ona şimdi.
Do bir ona doygunluk verecek, parlatacak o kırmızıyı.
Biliyorsun değil bak bak.
Tamam mı?
Fantazisi var dedim.
İrfan Bey'in fantazisi kırmızı ev çekmek. Kırmızı. Yeter ki kırmızı olsun. Öyle bir hastalığı var ama.
Keçiler
Evet ne günah
Efendim Namık mı? Önde. Önde Namık. Namık abin önde. O tepeye cami yapmışlar ha.
Öyle mi?
Bak tepeye cami. Selamünaleyküm.
Namı arkaya alın gider işte. Sen geç öne.
Ha, adam adam önümüzde.
Yemeği de
Bak yüzen göller şunlar işte. Yüzen adalar bunlar. Tırmanmaya başlayalım.
Buradan bir tane fotoğraf aldım ya. Çok güzel gözüküyor.
Hı hı. Yukarısı daha iyi.
Hmm.
Evet, bu zirveye tırmanacağız. Ama yorucu. Koçdüzü yaylası burası oluyor. Bunlar yüzen adalar. Bu üstünde gördüğünüz birikintiler yüzüyor. Yerleri değişiyor rüzgarın durumuna göre. Bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorlar. Aslında bir su bitkisi var şu kenarında gördüğünüz. O su bitkilerinin gövdesinin içi boş. O yüzden üzerine toprak vesaire biriktiği zaman onun ağırlığını taşıyacak kadar olan kısmı yüzüyor.
Soluk soluğa kaldık. Oldukça zor. Ama ulaştık oraya. Karşıdan fotoğrafını çektiğimiz yer. Oh.
İyi ya.
Bak burası tam değil. Şunun bir kenarı karşıdan çektiğimiz yer.
Biraz dinleneyim.
He?
Biraz dinleneyim, bir zirve yaparız.
Hadi gidelim biraz. <laughs> Merhaba kardeş, nereden geldin?
Merhaba, ben Kars'tan gelmişim.
Nem çizgisi var, altı deniz.
Ya.
Aha. Bak şeyi görebilirsin buradan belki de. Gürcistan taraflarını. Bak büyük ihtimal şu karşıdaki görünen kara var ya bak. Karşıda bak evler falan gözüküyor, fark ettin mi?
Evet.
Bak. Bak şu uçtaki yerler bak. Şu an zirvenin ucuna doğru bak.
Ha.
Bak orada bir çizgi şeklinde böyle bina var, görüyor musun?
He.
Oralar Gürcistan tarafıdır büyük ihtimal.
Yok.
Neyse orayı keseriz.
<laughs> Bana kesilmemiş halini gönder ama.
<laughs> Vallahi mı?
Ben kesilmemiş halini istiyorum.
<laughs>
Manzara burada ya. O tarafta bir şey yok.
Ya sen de var ya birader.
Ama bir...
Bir şey görmeyeceğim.
Eyvah abi.
Al.
Şuradan şöyle beni bir fotoğraflasana ya.
Tamam. Ölmezsin sen buradan düşsen bence de. Sürtüne sürtüne değil mi? Sadece çizilir herhalde sağın solunu.
Üstün çizgi.
Hocam Murat
Al.
He?
şeyden yok. Murat.
Üstün çizili.
Şu aşağıdaki uçurumu görmüyor musun şu yarı?
Şu anda şurada
Birader Murat'ın yap Murat'ın ham maddesi odun odun.
Nasıl bir şey olmaz burası kopsa? Ya sürtüne sürtüne inersin diyor ya.
Odun olduğu için talaş, hatta talaş.
şurada tutunursun. Biraz şey yaparsın. <laughs> Daha crosslar.
Hacı keçi buradan iner mi aşağı?
Keçi anasını bile bu ne, bu da nedir? Ama o kadar nazik ve rahat yürür ki aklın biter yani. Bu
Şuradan diyorum hacı abi, bu şu sırttan değil.
Abi ha buradan da buradan rahat çıkar ya.
Ha oradan çıkar mı diyorsun keçi?
Ya çıkar ki düz abi şeye çıkar ya, düz dağa çıkar ya. Tabii sen o keçi
Hacı yok bu oğlum, ne
Keçi buradan aşağı.
abi keçi düz abi şeye çıkar ya, düz dağa çıkar ya.
yapıyorsun ya? Hacı çok yumuşak, yum toprak kayar.
Abi fark etmez, o onun ayakları o basar, hiç taş bile sektirtmez oradan lan. Sen keçiyi tanımadın.
Nasıl bir keçiyse bu, nasıl bir keçi şey yaptıysa diyor.
Al. Oğlum bu aç keçinin gezdiği yollara bak da ha burası onun otoban.
Ama burası kaygan bak, buraya bastığın zaman
Lan ne kaygan oğlum, otoban sana kaygan oğlum. Keçinin ayakları ince böyle koyar koymaz hiç e, öteki ayağı koşa koşa bile çıkar yani.
otoban.
Burası onun otoban. Keçi düz abi şeye çıkar ya, düz dağa çıkar.
Hacı
Bunun biter ya, onlar değişik bir hayvan. Al.
Bak Hakan, daha önceden de olmuştu bu olay. Yemin ediyorum var ya, bu oksijen az gidince Murat böyle oluyor ya.
Al.
Hiç keçi izi yok burada.
senin dünyadaki en çok senin dünyada en çok sevdiğin hayvan keçi mi birader?
Benim mi?
He.
Yok, hipopotam.
Ho, hopo, hipopotam.
Hipopotam.
Diyebilse sevecek de.
İsmini söyleyebilsen seveceksin dediği gibi.
Onlar ya da şu gergedanlar var ya. Allah ne ayıdan en güzeli gergedan gene de.
He, gel.
E peki ne var?
Ayıdan korkay. Şey, ne aslandan ne timsahtan. Aa, yapıver çamurun içerisinde.
Ha.
Hiç umurunda değil.
Bir şey. Neyse şimdi kes, kesici bir şey söyleyeyim ya.
En güzeli gergedan gene de.
E peki yani gergedan seven biriyle ilk defa karşılaşıyorum.
Burada besin zincirinde şey.
<laughs> Yani gergedan,
Hakikaten beyler
Ha.
su aygırı seviyor da hipopotam ya,
gergedan seven birini ben de yeni görüyorum ya.
Niye abi öyle değil?
düşünsene. Evet. Dururken var ya, inek sana arkadan bir vuruyormuş Hakan. <laughs> Çok da kötü bakıyor. Arkadan bir itekliyor seni.
Deminden beri bir kesiyor beni ama.
<laughs>
Huylanmıyor değilim yani.
Çok güzel yerler. Az önceki fotoğraf çektiğimiz yer burasıydı. Bu akan bölgeyi çekmiştik.
Bunlar iki yaşında var. Yedi sekiz yaşında olan var.
Beni böyle tam köşeye şapkamdan biraz daha öte. O bu yedi sekiz yaşında mı? O mu anaları?
Yok. Anaları yok.
Bu biraz hasta gibi. Şu ses, şu ses çıkarıyor sürekli.
Hangisi?
Hmm, huysuz ya da.
O huysuz değil. O benim benim için yapıyor.
Öyle mi? Ha. Çünkü o böyle bir uu, uu falan yapıyor. Bize bakışları da biraz farklı sanki.
O
Kurbanlık veriyorsunuz mu abi bunları?
tabii şey olan gidiyor.
Vakti gelen gidiyor.
He.
Kaydedemedim ya.
Buranın hayvanın eti de güzel olur ha.
Yani buranın eti güzel olur.
Lezzetli olur. Bunlar gerçi kışın burada kalmıyorlar ama değil mi?
Yok ya, burada bir ay daha buradayız. Başka.
Sonra?
Sonra köy.
Köy nerede?
Dikke.
Dikka ya.
Çamlıhemşin.
He.
Çamlıhemşin'de.
Hep gel.
Abi hayırlı günler.
Sağ ol, iyi günler.
Hayırlı günler, kolay gelsin abicim. En yaşlı bu ha.
yedi sekiz yaşındaymış baksana.
Bak kızdıkları zaman ses çıkarıyorlar aslında ha. Fark ettin mi?
Yaklaşma.
Yaklaşma diye.
Üyeler <laughs> arasından e, birini güzel bir şey yapalım.
Bir yere götürelim.
Bir yere götürelim yani. Gelsin o da.
Ama ya adam çok uzaktaysa, yurt dışından falan var.
Abi bütün şeyini karşılayacağız abi.
<laughs> O kadar batarız lan.
Bütün masraflarını karşılayacağız. Yakından birini seçeriz ya, ayarlarız.
<laughs> Keseriz burayı.
He ya burayı keseriz.
Mülakat yaparız.
He, mülak mülakat yaparsak tam olur zaten.
<laughs> Olmadı. Evet, kura çekiminden sonra mülakat. <laughs> Baksana şuraya. Yaylaya.
Eyüp abi nasıl ineceğiz buradan aşağıya?
Hacı merak etme, yavaş yavaş iniyorsun. Şu senin arabayı açmışlar daha yeni.
He.
Daha yeni onu açmışlar ya.
Biz inene kadar on dakika on beş dakika geçer ya.
O daha çay pişecek de. Çay burada çabuk pişer ha.
Biraz da gölün etrafında oturak da.
Ha. Çay çabuk pişer.
Niye?
Buranın yüksekliği fazla ya, seksen beşte mi kaynıyor ne?
Allah Allah.
Vallahi çabuk pişiyor çay.
Bir şey daha öğrendim. Yükseltilecek su daha mı çabuk kaynıyor?
Tabii daha çabuk kaynıyor. seksen beş derecede falan kaynıyor burada.
He.